Efendim tekrardan merhabalar. Tekrardan Ukrayna Rehberi kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Ukrayna ile ilgili önemli bazı konuları biliyorsunuz. Bir takım kanunlar, bir takım yaptırımlar nelerdir? Bunları sizlerle daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Dedim ki on iki adet video yapacağım size. Bugün e, altıncı videomuz. E, konu başlığımızda Ukrayna'da pasaportum kayboldu, ne yapmalıyım ile ilgili bir e, bilgi aktarımı yapmayı düşünüyorum size arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle eğer ki pasaportunuzu bulamıyorsanız, kaybolduğundan ya da işte çalındığından şüpheleniyorsanız mutlaka hiçbir zaman vakit kaybetmeden en yakın polis karakoluna gidip bunu bir tutanakla belgelemek, tutanak altına almaktır. Ee, bunun için e, yapmanız gereken e, ilk etapta bir polis merkezine gidip e, bunu bildirmek. Çünkü e, eğer gerçekten çalınmış olabilir ya da işte kaybetmiş olabilirsiniz. Bu art niyetli kişilerin eline geçer ise bu e, hiç hesapta olmayan e, kötü olaylarla karşılaşabilirsiniz anlamına gelmektedir. Yani illa olacak demiyorum ama olma riski çok yüksek olduğundan bunları size e, anlatmaya çalışacağım. Pasaportunuzun kaybolduğunu bildirme konusunda zaman geçirmemek zorundasınız. E, bir an önce bildirim yapmalısınız. E, eğer ki kaybettiğiniz pasaport için e, e, bildirimde bulunmazsanız ve e, zamanını geçirirseniz e, kötü olaylarda kullanılırsa e, bu durumda pasaportun gerçek sahibi, yani siz e, ister istemez e, bir takım e, yaptırımlar uygulanmak zorunda kalacaktır sizin için. E, birçok e, durumlarda da siz suçlu duruma düşebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ukrayna'dan çıkarken pasaportunuz yanınızda değil ise çıkışınıza izin vermezler. Yani pasaport yoksa e, çıkış yapamazsınız hiçbir şekilde. Bu hem maddi hem manevi olarak sizin için büyük bir külfet olacaktır. E, sizleri zarara sokabilecektir. Örneğin eğer dönüş gününüze kısa bir süre kalmışsa ve e, tüm planlarınızı bu şekilde yapmışsanız kalacağınız yer, efendime söyleyeyim uçak biletiniz, döndüğünüzde yapacağınız işler konusunda büyük sıkıntılar yaşamanız söz konusu olabilir. Elbette ki kayıp pasaport e, telafi edilebilecek bir durumdur. E, yalnızca öncesinde tedbiri elden bırakmamakta fayda vardır. Yani mümkün mertebe, e, yani bu sadece Ukrayna'ya gelmeniz anlamında demiyorum. Hangi ülkeye giderseniz gidin, e, o ülkeye giriş için pasaport gereklidir. Ve pasaportu mümkün mertebe, e, yani eğer kendinize pek güvenmiyorsanız kaldığınız otelde bir kasa kiralayarak oraya koymanız sizin için avantaj olacaktır. Bazı kişiler e, pasaportlarını işte kaldığı otelin efendime söyleyeyim e, odasını ya da banyosunun bir yerine saklıyor ya da e, işte buna benzer önlemler almaya çalışıyor. Ve bu şekilde kaybolduğu zaman otel hiçbir şekilde sorumluluk da kabul etmeyecektir. En mantıklısı yani üç lira beş lira belki de biraz e, maliyet olacaktır ama e, bunu bu şekilde otelden bir kasa kiralayarak çözebilirsiniz. Ya da eğer otelde ben kasa kiralamak istemiyorum derseniz e, üzerinize taşımanız gerekir. E, bu da tabii ki e, işte montunuzun iç cebi ya da efendime söyleyeyim e, pantolonunuzun arka cebinde falan değil de e, bunu bir iple bir e, bu şeyler var, poşetler vardır, işte kimlikleriniz falan e, takıp boynunuza taşıyabilirsiniz. Yani vücudunuzun içinizde saklayabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu naçizane bir fikir olarak bunu söyleyebilirim. Şimdi e, şimdi dediğim gibi pasaport telafisi e, mümkündür. E, bunun için e, yapmanız gereken öncelikle yurt dışında bulunduğunuz dönemde pasaportunuzu kaybetmemek ve çaldırmamak için tabii ki dikkat etmeniz gerekir. Yani öncelikle sizin sorumluluğunuzda bu e, olay. Pasaportunuzu daima e, daha güvenli bir yerde tutmalısınız. Şimdi Ukrayna'da pasaportumu çaldırdım. Nasıl bir yol izlemeliyim? Yani çaldırmış olabilirsiniz, kaybetmiş olabilirsiniz, bulamıyor olabilirsiniz. E, bunu her şekilde polis karakoluna gidip bunu bir tutanakla belgelemeniz lazım. Ukrayna seyahat esnasında kayıp veya çalıntı sebebiyle pasaportunuza ulaşamıyorsanız dikkatli ve hızlı hareket etmeniz gerekir. Yani e, pasaportumu bulamıyorum, aradan üç gün geçti, dört gün geçti. Ondan sonra polis karakoluna gittiniz ve bu üç dört gün gecikme içerisinde bakıyorsunuz belki de e, o süre içerisinde de e, sizin pasaportunuz art niyetli insanlar tarafından e, kötü amaçlarla kullanılmış ise yine siz sorumlusunuz. E, çünkü o tarihte daha siz karakola gidip bildirimde bulunmamış olduğunuz için. E, ilk işlem olarak dediğim gibi en yakın polis merkezine e, gidin. E, konsolosluğa gittiğinizde e, e, yani bu polis karakolundan almış olduğunuz bir makbuz ya da bir doküman verecekler size. Bu dokümanla beraber e, konsolosluğunuza gittiğinizde elinizde bir tutanak olmasını isteyeceklerdir. O tutanağı siz ibraz ettiğiniz zaman e, polis karakolundaki olan tutanakla e, beraber sizin işlemlerinizi yapacaklardır. E, işlemlerinizi yapmanız için de sizden bir takım bilgiler isteyecektir. Tabii ki kimlik kontrolü. Yani pasaportunuz çalınmış olabilir ama kimliğiniz yanınızdadır. Kimliğinizde de tekrardan bir pasaport, e, geçici pasaport çıkartma durumunuz söz konusu olabilir. E, aynı zamanda e, şuna dikkat edin. Eğer ki karakoldan tutanak aldığınız zaman e, damgalı kopyalısı, damgalı kopyasıdır halinde e, karakoldan bu belgeyi tutanağı e, mühürlü olarak iki üç kopya alın. Yani normalde bir tane vereceklerdir ama siz iki üç tane isteyin, rica edin. E, çünkü ileriki zamanlarda bu sizin için lazım olacaktır. E, çünkü e, şunu unutmamanız gerekir ki eğer hafta sonu ve resmi tatil gününe denk gelecek ise e, tutanak çıkartmanız oldukça zor olabilecektir. E, o yüzden e, bunları da göz önünde bulundurun sevgili arkadaşlar.
E, siz bildiriminizi yapın. Büyük ihtimalle tutanak için mesai gününe gelmenizi isteyebileceklerdir. Yani siz normal mesela mesai saati dışında karakola gittiniz, e, tutanak tutmak istiyorsunuz ama cumartesi pazara denk geldi. E, oraya geldiğinize dair, o gün geldiğinize dair e, size bir e, dekont gibi, yani bir makbuz gibi bir şey verecektir. Ha, ondan sonra siz e, cumartesi pazar geçti, pazartesi resmi işlem başlayacak. E, ama siz cumartesi günü geldiğinize dair orada bir ibare olacaktır. Şimdi siz tabii ki geçici pasaport alacaksınız, yoksa ülkeden çıkış yapamazsınız. Geçici pasaport için Türkiye Cumhuriyeti Konsolosluğu'na başvurmanız gerekecek. Tutanaktan sonra yapmanız gereken ülkeden çıkabilmenizi sağlayacak olan geçici bir belge. Yani karakoldan aldığınız tutanak ile konsolosluğa başvurmanız gerekmektedir. Burada size hemen bir geçici pasaport düzenlenecektir. Bu geçici pasaport sizin kaybetmiş olduğunuz o kırmızı defter, yani kaplı o defter değil, bir kağıt parçası, bir A dört olabilir. E, orada size e, resmi e, mühürlü e, konsolosluktan e, pasaport yerine geçecek olan bir geçici pasaport e, düzenlenecektir. Şimdi bunun için e, konsolosluktan istenecek olan belgeler var tabii ki. Öncelikle nüfus cüzdanının aslı, nüfus cüzdanınızın yanınızda olması gerekir. E, hemen bir adet biyo, biyoret, biyo, ne değil mi? Biyometrik, bir de konuşabilsem, biyometrik fotoğraf e, isteyecekler. E, tabii ki karakol tutanağı, yani kayıp veya çalınma e, tutanağı, karakolda nasıl tutturduysanız o tutanak isteyeceklerdir. E, bu Ukrayna'daki Türk konsolosluklarında genellikle başvuracağınız yer ya Kiev olacaktır ya da Odessa olacaktır arkadaşlar. E, bu başkonsolosluklara veya konsolosluklara başvurabilirsiniz. Fahri konsolosluk mesela Harkov'da başkonsolosluk yok, fahri konsolosluk var. Oraya başvuramıyorsunuz. Yani direkt elçiliğe başvurmuş olmanız gerekecektir. Ee, eğer gerek duyuyorsanız da direkt Ankara'da bulunan konsolosluk çağrı merkezine de e, arayıp e, orada derdinizi anlatabilir, oradan sizi yönlendirebileceklerdir. Şimdi e, geçici pasaportu aldınız. Bu e, pasaportun bir süresi vardır arkadaşlar. Süresiz değildir. Bu pasaportun süresi kaç gündür? Bu da merak edilen bir konu. Şimdi bu pasaport verildiği günden itibaren, yani size konsolosluktan, elçilikten verildiği günden, tarih ve imza atıldığı günden itibaren yirmi gün geçerli arkadaşlar. yirmi gün içerisinde ülkeden çıkış yapmanızı sağlayacaktır. Ee, Ukrayna'ya pasaport ile girdim, kimlikle çıkamaz mıyım? Hayır, ülkeden kimlikle çıkış yapamazsınız çünkü pasaportla giriş yaptınız. Ayrıca e, kaybolan pasaportunuzun da ile ilgili e, ne diyeyim ben size, e, kaybolan pasaportunuzla ilgili işlemleri e, yapmadığınız zaman hem yenisini çıkartırken sıkıntı yaşayacaksınız, hem de pasaportunuz bir olayda e, karışmış olursa siz sorumlu tutulacaksınız. Şimdi şu sorular var, gelen sorularda. İşte benim pasaportumda vizeler vardı. İşte atıyorum Avrupa'ya işte Schengen vizem vardı. E, bunları kullanabilecek miyim? Yani şimdi ülkenizde e, yani üzerinde geçerli vizelerin e, olduğu pasaportunu kaybettiyseniz şayet yeni pasaport çıkarttıktan sonra tüm vizeleri yeniden almanız gerekecek. Çünkü e, o pasaporta işlenen vize e, numarası, pasaport numaranız ve vize e, atıyorum Schengen vizeniz olabilir ya da herhangi bir ülkeye giriş vizesi olabilir. E, o numa-, pasaporttaki seri numarasına göre veriliyor ve sizin kimliğinize veriliyor. Dolayısıyla olmuyor. Yani tekrardan çıkartmak zorunda kalacaksınız. Şimdi yurt dışına seyahat etmek için kaç farklı, kaç farklı pasaport tipi var diye sorulan sorulardan da bir tanesi bu. Şimdi pasaport yabancı ülkede giriş ve çıkışlarda kullanılan kimlik yerine geçen resmi bir belge olup e, tanımlanmakta. Ve Türk vatandaşlarına dört farklı pasaport çeşidi e, verilmekte. E, en çok e, bilinen umuma mahsus, yani bordo pasaport, yani kırmızı pasaport diyoruz biz ona. E, bu Türk vatandaşları ve Kuzey Kıbrıs Türk vatandaşlarının alabileceği pasaport türüdür. E, standart özellikler taşıyan bordo pasaport sahipleri birçok yabancı ülkeye vize ile giriş yapılabilir. Yani bu size çok büyük bir ayrıcalık sağlamayacaktır. E, bir diğer pasaport türü de yeşil pasaport, yani hususi pasaport. E, bu pasaport size Türkiye Büyük Millet Meclisi eski üyeleri, bakanlar ile birinci, ikinci ve üçüncü derecede görev yapan devlet memurları, ayrıca il ve ilçe belediye başkanlarında, e, başkanlıklarında görevli olan, e, kişiler hususi pasaport taşıma hakkına sahip olabiliyorlar. E, yirmi beş yaşına kadar olan çocuklar, yani mesela atıyorum, e, babanız devlet memuru, e, siz de yirmi dört yaşındasınız. E, yirmi beş yaşına kadar bu pasaportu siz de kullanabiliyorsunuz, faydalanabiliyorsunuz. yirmi beş yaşından sonra babanız devlet memuru ya da anneniz devlet memuru dahi olsa, örnek olarak veriyorum, e, sizin yeşil pasaportunuz iptal edilecek, normal umuma mahsus bordo pasaport verilecektir. Tabii ondan sonra, e, aslında bunlar pek bizi ilgilendiren konular değil ama bilgi amaçlı söylemeye çalışacağım. E, gri pasaport bu hizmet pasaportu demektir. E, devlet kurumlarının adına verilen, e, görevlilere yurt dışında gönderilen, yani devlet adına yurt dışına gönderilen kişilere verilen, e, hizmet pasaportu, gri pasaport demektir. E, basın mensuplarına verilen, e, gazeteci işte basın mensuplarına verilen, E, ya da işte o basın kartı taşıyan gazeteciler, e, sempozyum, bilimsel ve kültürel etkinlik nedeniyle bu şekilde yurt dışına çıkacaksanız bu şekilde pasaport, gri pasaport da size verilebiliyor. Tabii aynı zamanda akademisyenlere e, de verilmekte olan bir pasaport türü. Bir de tabii ki siyah pasaport var. Bu tamamen diplomatik bir pasaporttur. E, bu da e, Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçilik ve konsolosluklarında görev yapan diplomatlara verilen bir pasaport. E, kısacası sevgili arkadaşlar, e, pasaportum kayboldu. İşte pasaportla ilgili böyle kısa bir video sizlere derlemeye çalıştım. Dediğim gibi e, birçok bilgileri zaten e, Kiev Büyükelçilik e, konsolosluk resmi sitesine girdiğiniz zaman e, bu bilgiler orada da yer almaktadır. E, hatta mesela bazen bana soru geliyor, işte pasaportum kayboldu, ne yapmalıyım? Yani diyorum ki Kiev Büyükelçilik e, konsolosluk sitesine gir, orada yazıyor zaten. Ama maalesef biz Türk insanı e, pek okumayı sevmiyoruz. Daha çok gözlerimizle okuyoruz. Yani gözlerimiz, yani izlemeyi seviyoruz. E, zaten bu videolardan da belli oluyor. E, e, dolayısıyla ben de bu şekilde bir video hazırlayayım dedim sizlere. Bunu bu şekilde paylaşmış oldum arkadaşlar. Evet, e, umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse bir like atabilirsiniz. E, beğendiyseniz diğer arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Evet, bir sonraki videomuzda Ukrayna'da vergi kimlik numarası nasıl çıkarılır? E, hangi durumlarda çıkarılır? O konuyu ele alacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.